Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufavvidu emri ilallah innallâhe basirun bil ibad. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fezkuruni ezkurkum veşkuruli ve la tekfurun. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem Subhanallahi ve bihamdihi Subhanallahil azim. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Pek aziz ve kıymetli kardeşler, Yüce Rabbimize hamd ediyoruz. Onun güzel Resulüne de salat ve selamlarımızı arz ediyoruz sonsuz derecede. Rabbimiz bizleri razı olacağı güzel amellere yöneltsin. Ebedi cennet yurdunu lütfedip ihsan eylesin. Dünya hayatında pişman olacağımız şeyler değil, güzel şeyler hayata geçirmeyi, fiiliyata dökmeyi, rızasını kazanmayı, cennet ve cemaline mazhar olmayı Rabbimiz Teala ve Tekaddes Hazretleri lütfedip ihsan buyursun kıymetli kardeşler. Allah-u Zülcelal'imiz bizi yaratan, nimet veren, lütfeden, ihsan eden değil mi kardeşler? Öyle buyuruyor Rabbimiz de, siz beni anın ki ben de sizi anayım. Yani Cenab-ı Hakk'ın ismini, mübarek ismini anmak, onu zikretmek, ona şükretmek, ona hamd etmek, onu tesbih etmek, ona gözyaşı döküp affını dilemek, Estağfirullahel azim demek, günahlarımıza bağışlanma istemek, Allah'ın tabii ki razı olacağı şeylerdendir. Madem ki bizi yoktan var etti, nimetlerini bizlere bahşetti, bize iman, İslam güzelliklerinde lütfetti, değil mi kardeşlerim? Neden şükreden bir kul olmayalım? Neden zikreden bir kul olmayalım? Neden onu anmayalım? Neden onun tarafından anılmayalım? Yani hani dost dostu sever, söyler, selam eder, muhabbet eder, ardından güzel konuşur, yanındaki arkadaşı da ona götürür. Senin arkadaşın ne güzel şeyler söyledi senin hakkında der. Onun da hoşuna gider ya. E Cenab-ı Hakk'ın hoşnutluğu nasıl olacak? İşte böyle. Biz anacağız ki Rabbimiz bizden razı olacak. Hepsinden zaten haberdar. Haberdar olmadığı bir şey var mı? Her şeyi biliyor.
Hem semi yani işitendir, hem alim bilendir, hem haberdar olan gözetendir, değil mi? Habirdir kardeşlerim. Allah'ın doksan dokuz ismini zaman zaman şöyle okusak, sindirsek, ezberlesek ne kadar güzel olur. Cenab-ı Hakk'ın o isimleriyle ona dua etsek, niyaz etsek ne kadar güzel olur, değil mi? Onun yüceliğini, birliğini, affını, merhametini, lütfunu, müminlere karşı Rahman ve Rahim oluşunu, Settar oluşunu, Gaffar oluşunu orada öğrenerek biliyoruz da tekrar ederek dua etsek, ama kafirlere karşı da kahhar olduğunu, intikam alıcı olduğunu da yine bilsek, Allah'ın güzel isimleriyle ikram sahibi olduğunu yine bilsek mümin kardeşlerim ne kadar güzel olur, değil mi? Her şeye kadir olduğunu yine öğrenmiş oluruz. Allah'ın doksan dokuz ismini böyle anmak, onunla Allah'a dua etmek, Settar isminle beni ört Allah'ım günahlarımı demek, Rahman isminle, Rahim isminle Ya Rabbi bana merhamet et desek mümin kardeşlerim, Tevvab ismi şerifinle Rabbim benim günahlarımı affet, tevbemi kabul et desek samimiyetle Allah bizden razı olur. Ya insan sevdiğini anarmış, değil mi? Sevdiğini anarmış. Sevdiğinin adı geçince bile insan insana bir sevgi gösterse de adı geçse kalbi titrermiş. Hani Allah'ın adı anılınca kalpleri titreyen müminler vardı ya, işte Yüce Rabbimizin doksan dokuz ismiyle de o güzellikleri yaşayacağız. Ona muhabbetimiz artacak. Allah'ım bizi affet, merhamet buyur, seni zikreden, sana şükreden, sana güzel ibadet eden kullarından eyle ya Rabbi diye Cenab-ı Hakk'a dua ve niyaz içerisinde olacağız mümin kardeşler. O halde inanan insan Hakk'ın rızasını düşünen insandır. Onu zikreden, onun emrini yerine getiren insandır. Kardeşlerim, zikir sadece dilimizde değil, sadece tesbihatımızda değil, sadece namazımızda değil, bütün hayatımızda olmalı. Yani unutmamak, anmak, hatırlamak, içimizde bulundurmak. Yani ev hayatımız, dış hayatımız Allah'ın rızasına uygun olacak, değil mi? Ticari hayatımız Allah'ın emrine uygun olacak. Gözümüz harama bakmayacak. Niye? Allah'ımıza söz verdik biz, değil mi kardeşlerim? Elimiz harama varmayacak, dilimiz haram konuşmayacak, midemize haram inmeyecek.
Kalbimize Allah sevgisinin ve Allah'ın razı olduklarının sevgisinin haricinde başka bir sevgi girmeyecek. İşte mümin o zaman zikreden kul olur. Değil mi? Anan kul olur. Unutmayan kul olur. Her işinde aşında Rabbini hatırlayan kul budur kardeşler. Değil mi? Hani yoksa Allah korusun. اَلَّذ۪ينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ. Namaz kıldığı halde Rabbinden gafil olanlar, namazından gafil olanlar var mı? Münafıklar işte. Cenab-ı Hak muhafaza eylesin. Allah onların şerrinden de korusun. Cenab-ı Hak onların hal ve sıfatlarına düşmekten de hepimizi muhafaza eylesin. Kur'an'da Cenab-ı Hak onların hal ve sıfatlarını bize çok anlatıyor. Habibi de haber veriyor. Rabbimiz bize samimi iman, samimiyet içerisinde bulunmak, Kur'an ve sünnete tabi olmak, Allah ve Resulünü sevenlerle beraber olmak ve kafir ve zalim ve münafıklara karşı da şiddetli olmayı nasip etsin. İman burada kendini gösteriyor değil mi kardeşlerim? İman hakikati burada kendisini gösteriyor ki Cenab-ı Hak onlara benzemekten muhafaza eylesin. Evet, kul böyle olunca bakın ne olurmuş. اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ وَيَتَفَكَّرُونَ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ رَبَّنَا مَا خَلَقْتَ هَذَا بَاطِلًا سُبْحَانَكَ فَقِنَا عَذَابَ النَّارِ. Aman ya Rabbi, müthiş bir ayet. İnsanı titreten bir ayet. Gerçekten. Müminin olması gereken ölçüleri bize haber veren bir ayet kardeşler. O kimseler, o gerçek müminler, o gerçekten Rabbini anan, her mekanda onu hatırlayan, unutmayan kullar var ya, işte onlar diyor Cenab-ı Hakk'ı hiç unutmazlar, hep anarlar, hep kalplerinde tutarlar, her işlerinde onu gözetirler, onun emrini yerine getirirler. Çok güzel değil mi kardeşler? Öyle ki sadece tesbihatlarında, namazlarında değil, işlerinde, aşlarında, her şeylerinde Cenab-ı Hakk'ın emri var. Öncelikli olarak onlara. İşte budur. Gerçek zikir, gerçek anan insanlar, gerçek takva sahipleri, gerçek beynel havf ve raca üzere yaşayanlar, korkuyla ümit arasında yaşayanlar böyledir kardeşler. Bu hale bir gelebilsek, o zaman hani ihsan mertebesi diyor ya Cebrail aleyhisselam Efendimiz'e ihsan nedir diye sorduğu zaman Allah'ı görüyormuşçasına yaşaman demişti ya, buyurmuşlardı ya kainatın sultanı sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Yani sen onu göremiyor isen de Allah seni her an, her yerde, her mekanda, her halde görüyor diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Müminin böyle yaşaması gerekiyor kardeşler.
Onlar ki ayakta dururken Allah'ı anarlar. Otururken Allah'ı anarlar. Yani kardeşlerim çok güzel bunlar. Beni ayağa diken Rabbim, yürüten Rabbim, koşturan Rabbim, ayaklarıma derman veren Rabbim, damarlarımda kanımı hareket ettiren Rabbim, bu gücü verdiğin için sana hamdolsun Allah. İnsan bir an dolu testi, boşaldı mı bitti, kırıldı mı bitti. Hayat bu. Adam kalp krizinden gitti diyorlar. Sapasağlam adam kalp krizinden gitmiş. Allah imanla gitmeyi nasip etsin hepimize. Ani ölümlerde zor kardeşlerim. Cenab-ı Hak hazırlıklı olmayı, şöyle helalleşmeyi, muhabbet etmeyi de nasip eylesin diye dua edelim. Hakikaten sapasağlamdı. Hani derler ya, vursan çivi gibi yere batardı, girerdi. Ama bir an. Nefes bitti, o iş bitti. Hayat bitti. İşte bakın ayağa diken Allah. Allah'ı o anda ayaktayken hatırlar, unutmaz. Otururken bana dizlerimi böyle güzellikle verdin Allah'ım. Büktürdün Allah'ım, oturttun Allah'ım. Şimdi bunu bakın öbür türlü düşünelim. Ayaktayken kıyama durdurdun, namaz kıldırdın Allah'ım. Bakın sadece dünya işleri değil ki. Değil mi kardeşler? Oturttun beni tahiyyata ne güzel Allah'ım. Secdeye vardırdın ya Rabbi ne güzel Allah'ım. Kaldırdın bir daha vardırdın. Çok şükür Allah'ım. Şu güzelliğe bakın. Adam diyor ki namazı bir türlü kılmadım yahu falan. Yahu Cenab-ı Hak sana namaz kılmayı nasip etsin. Bundan daha güzeli var mı? Ne büyük gaflet, ne büyük gafillik, ne büyük eksiklik kardeşlerim. Cenab-ı Hak muhafaza eylesin. Onun için ayaktayken, otururken, akşam yattı, sağına yattı sünnete uygun, elini de yüzünün altına aldı. İhlas Felak Nas'ı okudu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz gibi. Üzerine, ellerine üfledi, üzerine sıvazladı. Yattı Rabbinin adıyla. Evet, duasını okudu. Bu genç, bu insan, genç, çocuk, büyük, ihtiyar, kadın, erkek neyse kardeşlerim Rabbinin adıyla yattı, Allah'ı zikretti bakın. Ayaktayken, otururken, yanları üzerine yatırken Allah'ı zikrederler. Namazı mümin, Allah vermesin, zor durumda kaldı da hasta haline geldiyse yatırken de kılıyor değil mi? Baş imasıyla. Namaz kılmıyor insanlar yahu. Kardeşlerim, ancak namaz bitkisel hayattayken düşer insanda. Tamam. Her halinde namaz kılacak.
yedi yaşına gelince namazı kıldırın çocuklarınıza diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi eline telefon verecek. Şunu geçersen, şunu yaparsan, şunu edersen. Oradan ahlaksızlıklar öğreniyor çocuk. Edep yok, anne babaya saygı yok, hocalara, büyüklere saygı yok. Cenab-ı Hak muhafaza eylesin. E şuradaki şu yavrularımız, şu hafızlarımızdan Cenab-ı Hak razı olsun. Onlara ben imrenirim bu yaşta Kur'an'la haşır neşir. yirmi dört saati Kur'an bu yavrucakların. Namaz, cemaat, Allah Allah. Herkese nasip olmaz. Allah çoluk çocuğunuza, torunlarınıza bu güzelliği nasip etsin. Belki bizim kurtuluşumuza vesile olacak bunlar. Ümmetin kurtuluşuna da böyle alim, salih, hafız, veli kullara ihtiyacımız var. E bunlar melek değil mi? Şimdi adam elli yaşına gelmiş, namaz yok, niyaz yok, yatıyor, kalkıyor, yiyor, içiyor, giyiniyor, geziyor, tozuyor. O mal, büyük saltanat. Az önce dedik ya bir nefes. Ne oldu? Hepsi kaldı. Zikrin ne zaman senin? Allah'ı anman ne zaman? Kabirde mi kardeş? Bitti. Orada amel yok. Ahirette amel yok. Onun için Allah diyor ki siz beni anın, ben de sizi anayım, orada hatırlayacağım diyor Cenab-ı Hak. Siz bana şükredin, sakın nankörlük etmeyin diyor değil mi? Başta okuduğumuz ayette. Tekrar buraya dönecek olursak mümin kardeşlerim, ayaktayken, otururken, yanları üzerine yatırken Allah'ı anarlar. Gökleri ve yerleri Allah nasıl yarattı onu düşünürler diyor. Göğü kim yarattı? Allah. Ayı kim yarattı? Güneşi kim yarattı? Allah. Adam ateistim diyor. Cenab-ı Hak ayetinde diyor ki o inkar edenlere sorun bakalım. Gökleri, yerleri, ayı, güneşi kim yarattı? Allah derler. Hadi gelin Allah'a ibadet edin. Yok. Denizlerde gemilere binip de gemiler alabora olduğu zaman Allah'a yalvarırlar diyor. Hakikaten öyle. Şimdi ateist adam uçak böyle lalpa yaptı mı, yalpa yaptı mı Allah'a dua ediyor. Ama biz onları indirdiğimiz zaman unuturlar diyor Cenab-ı Hak. Değil mi? Gemilerden kurtardık, indirdik, unuturlar diyor. Sonra yalvarırlar ölüm anında, Ya Rabbi bizi dünyaya bir daha gönder de biz de sana kulluk yapalım. Çok gülümseten bir şey gördüm kardeşlerim. Adam diyor ki ben ateistim diyor. Siz bilmezseniz Allah bilir ya diyor. Allah Allah. Yahu sen inanıyorsun işte, yani ateistliğe ne özeniyorsun yahu? Başın dara gelince Allah diyeceksin belli. Burada da Allah biliyor diyorsun. Allah'ın sıfatlarını da aslında biliyorsun. Seni bildiğini de biliyorsun. İçindeki niyetini de biliyorsun. Yani dara gelince Allah diyecek. Dara gelmeden Allah'ı anmak. Siz rahatlığınızda Allah'ı hatırlayın da Allah da sizi darlığınızda hatırlasın diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kardeşler, Mümin İslam'ı yaşamalı, Kur'an'ı yaşamalı, sünneti yaşamalı, yerleri gökleri düşünmeli. Bana bu canı veren sensin, yürüten, koşturan, konuşturan sensin Allah. Cenab-ı Hak şükreden kullarından etsin, zikreden kullarından etsin kardeşlerim. Dediğimiz gibi bir anda bir insandan her şey gidiveriyor mu? Gidiveriyor. Hani sen varlık sahibiydin, mal, mülk, saltanat sahibiydin, makam, mansıp sahibiydin, etrafında hizmetkarların vardı, arabaların, atların, katların vardı, yatların, uçakların vardı. Ne oldu? Bitti. Firavunlar, Nemrutlar hepsi gitmişler. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mübarek sırtlarında hasır izi olarak yaşadılar. Allah çok fetihler verse de yine hayatını değiştirmediler. Öyle yaşadılar. Öyle yaşadılar. Ömer radıyallahu anh görüyor da, ya Resulallah sırtınıza hasırın izi, hani böyle yaslanmış, hasırın izi çıkmış diye ağlamaya başlayınca, evet Kayserler, Kisralar kuş tüyü yataklarda yatıyor ya Resulallah. Siz için, sizin için bir yatak edinsek, bir şilte edinsek ne olur? Ya Ömer ağlama. Dünya onların olsun, ahirette benim olsun. Hangimiz yaparız? Yapmıyoruz. Allah bizi affetsin kardeşlerim. Allah Resulü'nün bu hayatına yabancılar baktığı zaman imreniyorlar. Hiç değişmemiş diyorlar. Hiç değişmemiş. Allah fetihler vermiş, imkanlar vermiş, aynı hayatı yaşamış diyorlar. Adam bir araştırıyor, bir inceliyor, Müslüman oluyor. Allah Allah. Biz bunun farkına varmalıyız kardeşlerim, değil mi? Evet, yerleri gökleri düşünürler. Nasıl yarattın Rabbim bu düzeni derler. Rabbena ma halakte hâzâ batıla. Ey Rabbimiz sen boş şeyler yaratmaktan münezzehsin. Her şeyin bir sebebi var. Ya Sübhaneke fekina azâben nar. Sen bütün noksanlıklardan münezzehsin. Her şey tam ve mükemmel olansın Rabbim. Sende zuhur eder her şey ancak. Bizi cehennem azabından koru ya Rabbi. Amin. Kardeşlerim, ağlamak lazım, gözyaşı dökmek lazım, çırpınmak lazım. Ayetler okundukça kendimizden geçmemiz lazım şöyle okuduğumuz zaman Kur'an-ı Kerim evlerimizde. Allah'ın Resulü'nün hayatını okudukça kendimizi suçlamamamız lazım. Ümmetin derdini dert edinmemiz lazım. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne yapıyoruz ya ya ya. Hep derdimiz mal mülk olmuş.
Edep, terbiye, haya, iffet bir şey kalmamış. Var mı? Var mı? Yok diyorsunuz. Hepimiz bundan muzdaribiz. Muzdaribiz kardeşlerim. Eski güzellikler bir bambaşkaydı. O edep, haya başkaydı. Resulullah deyince sallallahu aleyhi ve sellem. Selam verirken esselamu aleyküm, hayırlı işler, hayırlı günler, bereketler. Ayrılırken hakkını helal et kardeşim. Asır suresi okuyor. Hakkını helal et kardeşim, hukukumuz var. Belki ölür kalırız. Bakın şu güzelliklere. Değil mi? Selamlayarak yine. Sünnet. Şimdi bakın. Övünmek ve böbürlenmek kardeşlerim. Ya, ya, ya. Cenab-ı Hak bizlere şuur ve idrak versin diye dua ediyoruz. Allah Resulü'nün o güzel tesbihatını da aktarmış olalım. Sübhanallahi ve bihamdihi, Sübhanallahil azim. İki söz vardır ki diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, dile kolay, kolay söylenir. Ama terazide ağırdır. O ikisi de. Rahman olan Allah'a sevimlidirler bunlar. İşte onlar şunlardır diyor kainatın serveri. Okuduğumuz üzere Sübhanallahi ve bihamdihi Sübhanallahil azim. Allah'ı hamd ederek onu noksanlıklardan tenzih ederim. Yüce Allah'ı yüceltir, yine eksikliklerden tenzih ederim. Dilimizde hep olsun kardeşlerim. Sübhanallahi ve bihamdihi Sübhanallahil azim. Yüz defa derseniz diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, deniz köpüğü kadar günahınız olsa Allah bağışlar. Sübhanallahi ve bihamdihi Sübhanallahil azim. Evet, onun için mümin gayret eden insandır, çabalayan insandır. Kainatın serveri öyle buyurmuşlar ya, Rabbini zikreden ile Rabbini zikretmeyenin misali diri ile ölü gibidir. Zikreden diri, zikretmeyen ölüdür diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bakın etrafa. Namazsız, niyazsız, ibadetsiz, taatsiz kullar böyle işte, Allah muhafaza buyursun. Yahu canın var Allah diyor burada kalbin. Sen neden gafilsin? Her atışı Allah diyor onun. Nabzına bak. Allah diyor. Yusebbihu lillahi ma fis semavati ve ma fil arz. Yerlerde ve göklerde olan her şey Allah'ı zikreder. İşte. Ama niceleri gafil bundan, habersiz. Gafil olmamak lazım. Can tendeyken hakkın rızasını düşün. Ebedi hayata göçmeden onun emrini düşün. Onun yolunda koş, onun rızasını düşün. Ebedi cennetlere ancak o zaman ulaşırsın mümin. İşte.
Kendi dünyamızda gaflet içerisinde yaşarsak olacak şey mi kardeşlerim? Rabbimiz muhafaza eylesin. Allah'ımız bizlere hakikati kavramayı nasip eylesin. Hani ne güzel اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَتَطْمَئِنُّ قُلُوبُهُمْ بِذِكْرِ اللّٰهِ اَلَا بِذِكْرِ اللّٰهِ تَطْمَئِنُّ الْقُلُوبُ. O kimseler ki gönülden iman ederler. Gerçekten. Allah'ı zikrederek gönülleri huzura kavuşur. Zaten biliniz ki kalpler ancak Allah'ı zikretmekle huzur bulur. Kalpler Allah'ı zikretmezse huzur bulmaz. Nice zengin ve varlıklılar var, evlatları var, huzur bulamıyor kardeşlerim. Niye? Her şey var, her şey, her şeyi yapabiliyor ama Allah'ın zikrinden uzak, Yaratanın zikrinden uzak, habersiz, gafil. Allah'ım hidayet versin. Uyanmak lazım, uyandırmak lazım, üzülmek lazım onlara. Bunlar da cehennem ateşine gitmesin demek lazım kardeşlerim. Biz bunu yapmalıyız. İman eden insanlar olarak. Bu çocuk ateşe düşmesin, bu genç ateşe gitmesin, bu insan perişan olmasın ahireti dememiz lazım. Bunu kavrayınca gerçek Müslümanlığımız ortaya çıkar. Gerçek bir alim, gerçek bir mümin, gerçek salih insan, Allah'ın dinini insanlara yaymaya çalışan, onları ateşten kurtarmaya çalışan insandır. Yoksa kendi halinde olmaz bu işler. Kendini kurtarmaya yönelik yetmez. İnsanları da kurtaracağız. Ateşe gitmeyin diyeceğiz. Eteklerinden tutup asılacağız. Ya Rabbi bize yardımını lütfeyle. Gönüllerimiz dermanın istiyor ya Rabbi, çırpınıyor gönüllerimiz acı içerisinde. Ümmetin halini gördükçe Allah'ım bu acılardan bizi kurtar, ümmetin birlik ve dirliğini nasip eyle. Kafir, zalim ve münafıkların şerrinden muhafaza eyle Allah'ım. Ümmet için kurulan tuzakları, memleketimiz için kurulan tuzakları, oradan buradan yapılan yanlış yayınları ve bu dini bozmak için nice hainlikler uyduranları, fetvalar uyduranları Ya Rabbi bizlerden uzak eyle ve bu ümmetten, bu nesillerden uzak eyle yavrularımızı, nesillerimizi, imanımızı ve İslam'ımızı muhafaza eyle Allah. Rabbim bizlere bu güzellikleri nasip ve müyesser kılsın. Günahlarımızı bağışlasın. Ebedi cennet yurdunda beraber olmayı Rabbimizin cemaline de en yakınlarımız, dostlarımız, müminlerle, kardeşlerimizle beraberce bakmayı hepimize nasip ve müyesser kılsın kardeşler. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun.
Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Tekabbel minna ve şfi merzana verham mevtana ve stecib duaena bi hurmetil Fatiha.